Sanayi ve ticaretini, organize sanayi bölgemizi, sanayi bölgemizde üretim yapan işyerlerimizi, işverenlerimizi gerçekten büyük üzüntü duyduk.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arinc, Suriye'de yaşanan saldırılarla ilgili konuştu. İş adamlarıyla gerçekleştirdiği bir toplantıda soruları yanıtlayan Arinc, muhalefetin konuya ilişkin tutumunu değerlendirdi.
Çok üzüntü verici bir olay. Suriye'de devam eden ve adeta katliam haline gelen bu öldürme olayları bir süredir Türkiye'nin gündeminde en önemli yeri işgal ediyordu. Hükümet olarak Suriye'de yaşanan bu olaylara seyirci kalmayacağımızı, mevcut yönetimin vazgeçmesini, halka baskı uygulamamasını, öldürme olaylarının bir an evvel son bulmasını her defasında ısrarla söylüyorduk. Ne yazık ki ana muhalefet partisi de, muhalefet partisi de Suriye'nin iç işlerine karışmamak gerektiğini, Türkiye'nin böyle bir meselesi olmadığını bize söylüyorlardı. Son Kandil gecesi yaşanan vahşeti gördükten sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun da Sayın Bahçeli'nin de bu konuda neler söyleyeceğini merak ediyorum. Biz bu tür olayların yaşandığını ve daha da acılarının yaşanacağını tahmin ediyor ve endişe duyuyorduk. Maalesef bütün Müslümanlar için kutsal bir gece olan Mevlid Kandili'nde Esad ve askerleri Hama'yı, Humus'u kuşattılar, bombaladılar ve sizin rakamlarınız çok eksik, beş yüze yakın maalesef arkada ceset bıraktılar.